Çoğumuzun her gün kullandığı ancak pek dikkat etmediğimiz konserve kutuları aslında tehlikeli olabilir. Evet, yanlış duymadınız. İşte nedeni. Sokaklarda dolaşan sevimli dostlarımız, sokak hayvanları bu konserve kutularının içine girmeye çalışırken başlarını sıkıştırabilirler. Kutunun içinde yiyecek arayan canlar sivri kenarlar nedeniyle yaralanabilirler ve hatta başlarını kutudan çıkaramayabilirler. Bu durum ciddi yaralanmalara ve hatta ölüme bile yol açabilir. Ancak endişelenmeyin, çözüm oldukça basit. Kullanılmış konserve kutularını, yani elimde görmüş olduğunuz bu kutuyu çöpe atmadan önce lütfen ağız kısmını bu şekilde ezerek kapatın. Böylece sokaktaki canların bu tür tehlikelerle karşılaşma riskini en aza indirebiliriz. Küçük bir eylemle büyük bir fark yaratabiliriz. Unutmayalım, bizim için basit olan şeyler başkaları için hayat kurtarıcı olabilir.